Hocam. Erhan Hocam.
Tüm tüm motor severleri Adventure Akademi'ye bekliyoruz. Adventure Akademi sosyal medyada bulabilirsiniz. Web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Eğitimler veriyoruz. Motosiklet sürmeyi daha keyifli ve güvenli hale getiriyoruz. Herkes Hakan.
Evet. Hüseyin Arıcı arkadaşımız.
Hakan Övenler.
Ara Süleyman Hocam var.
Özgür Özer.
on iki doksanlı aramızda.
Süleyman Fatih. Fatih Şahin. Erhan Sertkaya.
Ben de Ertan Şimşek.
Biz bugün böyle bir dağ sporu yapmak istedik. Hocam eşliğinde.
Konumuz Eğrigöl.
Eğrigöl çok eğlenceli, çok güzel bir yer. Ee, tüm motorcu ve doğa dostlarına tavsiye ederiz. Lütfen çöplerinizi poşetlere koyup alın götürün. Oralarda bırakmayın lütfen arkadaşlar. Buyurun hocam.
Herkese tekrar merhaba. Hayat doğada güzel diyoruz. Doğa, biz doğayı seversek doğa da bizi sever. Çevremizi temiz tutalım, kendimizi temiz tutalım. Hayatın değerini bilelim. Mümkün olduğunca da gezelim. Hayat kısa, yaşamaya bak. Herkese selamlar.
Tamam kaydı. Abi.
Bak yukarıdakileri görüyor musun?
Köpekleri görüyor musun?
Bak bak kayanın üzerinde tepede.
Köpekleri görüyor musun?